Barcelona-Düsseldorf seferini yaptığı sırada Fransız Alplerine düşen Germanwings uçağında hayatını kaybeden 150 kişi için Köln Katedrali'nde devlet töreni düzenleniyor. Törene kurban yakınlarının yanı sıra Cumhurbaşkanı Gauck ve Başbakan Merkel de katılıyor. Akdeniz'de bir kaçak göçmen teknesinde mülteciler arasında çatışma çıktığı ve Müslüman göçmenlerin 12 Hristiyan göçmeni tekneden attığı iddia edildi. Polis şüphelileri gözaltına alırken görgü tanıkları olayın dini nefret nedeniyle çıktığını belirtti. Çin'in tanınmış gazetecilerinden Gaoyu, devlet sırlarını sızdırdığı gerekçesiyle 7 yıl hapse mahkum oldu. 71 yaşındaki gazetecinin gizlilik derecesi yüksek bir belgeyi 2013 yılında merkezi bir yabancı ülkede bulunan web sitesine ilettiği ileri sürülüyor. Yemen'de süren çatışmalar yüzünden halka insani yardımların ulaştırılmasında sıkıntı yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, halkın 3'te 2'sinin insani yardımlara ihtiyaç duyduğunu açıkladı. Öte yandan El-Kaide örgütünün Hadramut'ta çok sayıda askeri noktayı ele geçirdiği belirtiliyor. Yunanistan Ekonomi Bakanı Varoufakis, Washington'da yaptığı açıklamada ülkesini zor duruma düşürecek yeni kredi yükümlülüklerinin altına girmek istemediklerini söyledi.
We know our economy cannot by means of policies that our partners should not wish to impose.
Financial Times'ın haberine göre IMF, Yunanistan'ın borç ödeme tarihinin ertelenmesi yönündeki talebini reddetti. İnternet platformu Wikileaks, Sony Pictures'a ait on binlerce belgeyi yayınladı. Sony, Kuzey Kore liderine suikastin konu edildiği film nedeniyle hackerların saldırısına uğramıştı. Wikileaks, Sony'nin Demokrat Parti ile bağları olduğunu iddia ediyor.